Oo, ne, ne yüklemiş bunda ya?
Taş.
Şu an hiç arabalar yürümüyor. Stop etmiş bekliyoruz.
Halen bu insanlar bu yolun üzerinde saatlerce bekliyor. Bu yol açılmış değil. Sayın Valim, sizlerden istirhamda bulunuyorum. Bu konuyla ilgili hassasiyet göstermenizi istiyoruz. Yol halen kapalı, halen kapalı. Saat yediden beri bu yol kapalı. Havaalanına gidecek insanlar buralarda kaldı.
Gültepe'ye kadar, Gültepe'ye kadar gidecek bu trafik.
Jandarma da gidemiyor. Bu da şimdi Körfez'den çıkmaya çalışanlar. Daha bunlar da çıkamadılar.
Evet. Tem otoyolu İstanbul istikameti Körfez gişeleri geçince yol tam bir saattir dur kalk dur kalk, daha kaza var ta ileride. Şeyden, haritadan baktık. En az bir saat daha bulacak. İstanbul yönüne gidecek arkadaşlar Körfez'den E beşten devam etsinler. Körfez gişelerinden itibaren E beşten devam etsinler.
Ee,
Kamyonun hepsi şerit değiştirmiş, gördün.